E, merhabalar. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ee, Özşifa Baharat ve Bitkisel Ürünler Mağazası Özgen.
Özgen Bey, piyasada zayıflamak ya da kilo almaya yardımcı olan pek çok ürün bulunmakta. Bu ürünleri alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, hani e, ki iş yerimizde de ki bizim tarzımızdaki iş yerlerindeki arkadaşların çoğu da aynı şeye e, maruz kalıyordur. Ya işte arkadaşım şunu aldı, kullandı, ben de ondan istiyorum veya zayıflama için neyiniz var? Bu aslında yanlış bir kere. Yani bu tarz bir şey sormak da yanlış veya arkadaşım bunu kullandı, ben de onu kullanacağım demek de yanlış. Niye? Çünkü şimdi e, zayıflamak isteyen kişinin ya iştah problemi vardır, yani çok fazla iştah açıktır, o yüzden zayıflayamıyordur. Ya da metabolizması ağır çalışıyordur. Metabolizma ağır çalıştığı için de vücutta yağ yakımı yoktur, ödem atımı yoktur, vücut sürekli ödem topluyordur. Veyahut da işte tiroid fonksiyonu bozukluğu vardır, o yüzden kilo veremiyordur gibi de bunların etkenlerini çoğaltabiliriz. Yani kişinin ihtiyacı veya sorunu neyse, kilo almasında veya kilo verememede başka bir tabirle sorunu neyse ona yönelik ürün kullanıyor olması lazım. Yani küçük bir örnek vermiş olalım. İştahı fazla olan bir kişiye, işte arkadaşım örnek veriyorum işte sinamekili çay aldı, işte form çayı aldı, kayısılı çay aldı, zayıfladı, ben de ondan istiyorum deyip de onu kullanırsa, yani kusura bakmasın ama iştah daha da açılır. Çünkü metabolizmasını hızlandıracak, daha da hızlandıracak normal çalışan metabolizmayı. Bu sefer metabolizma hızlandıkça vücutta e, da daha fazla enerji sarf edeceği için acıkmaya başlayacak. Bu da otomatikman daha fazla iştahın açılmasına neden olacak. Ya da tam tersi, işte metabolizma sorunu yaşayan bir kişiye biz e, iştahını kapatacak bir şey verirsek veyahut da müşteri öyle bir ürün alırsa metabolizması hızlanmayacağı için yine kilo veremeyecek. O yüzden doğru ürünü bu anlamda kullanıyor olmak lazım. Bir kere iştah problemi olan kişi e, bir kan şekerini dengeleyecek ürünler tüketiyor olması gerekiyor. Protein ve lif değeri yüksek besinler tüketiyor olması gerekiyor. E, bunda da mesela e, her öğlen bunu yap- bu sayacağımız kürü hazırlayabilir. Keten tohumunun öğütülmüş hali, chia tohumu, kinoa ve toz tarçın. Biraz da yulaf kepeği veya yulaf ezmesi katılabilir. Böyle bir dört beş tane bitkiyi yarım şar yemek kaşığı veya bir tatlı kaşığı şeklinde hepsinden biri ölçek bu şekilde alıp bir çorba kasesi yoğurdun içerisine karıştırıp yediğinde bu e, vücudu biraz e, kan şekerini dengeleyici için, lif ve protein kaynağı olacağı için bu besinler insanın acıkmasının önüne geçmiş olacak. İştahını otomatikman kapatıyor olacak. Başka bir e, yöntem yine gün içerisinde hepimiz sonuçta su tüketiyoruz. Malum bir de artık yaz mevsiminde havalar çok sıcak. E, daha çok su ihtiyacımız oluyor. Ve bir litrelik su şişesinin içerisine e, iki tane veya üç tane çubuk tarçın koyduğumuzda o da çok güzel kan şekerini dengeleyeceği için ve yağ yakımını vücutta hızlandıracağı için e, yine iştahımızın kapanmasına yardımcı olacaktır. Veya baş, e, dedim ki metabolizma sıkıntısı yaşayan insanlarda şimdi sürekli bir kabızlık durumuyla normal bir kabızlık, yani arada bir oluşan kabızlık bir kere farklı. Yani metabolizmanın yavaş çalışması anlamında söylüyorum. Çünkü metabolizmanın yavaş çalışması işi kabızlığa doğru götürür. Eğer ki e, sürekli bir kabızlık şikayeti oluşuyorsa insanlarda Bu hani anlık böyle sinamekidir, açlık otudur, acı çehredir gibi besinler o anlık çalıştırır. Sindirim sistemi düzene sokmaz. Bunun için öncelikle kudret narı meyvesinin macunu, tableti, gıda takviyesi tarzında ürünler var. Bunlar kullanılırsa sindirim sistemi düzene girmiş olur. Ee, acı çehre, sinameki gibi bitkiler ise anlık çalıştıracağı için ama bunlar her zaman tüketiliyor olmaması gerekiyor. Ee, sürekli tüketimde bağırsak içerisinde yaralara, bağırsak tahribatına yol açar ve bağırsak tembelliğine yol açar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Haftada iki kez maksimum yeterli olacaktır. Ee, bir de kayısılı form çayları yine tüketiliyor olabilir. Metabolizmanın hızlanması, ödem atımına yardımcı olması için. Veya kiraz saplı çaylar yine ödem atımında kullanılıyor olabilir. Bir de e, ekstra yağ yakıcı olması için hem ödem atması, hem metabolizmayı hızlandırması hem de ekstradan bir yağ yakıcılık göstermesi için L-karnitinli çaylar tüketiyor olmamız lazım. Şimdi L-karnitini sporcu arkadaşlar bilir ama e, kısaca onun da ne olduğunu söylemiş olalım son kez çok uzatmadan. E, vücut sporla, yürüyüşle, diyetle vücuttaki belli başlı yağları parçalayabiliyor insanlar kendi kendine. Fakat en çok biz zaten vücudumuzu hantal gösteren ve kolay kolay parçalanmayan e, yağ kısmı kas ve deri arasındaki yağ kısmıdır. Oradaki yağları parçalayan tek mineral de L-karnitindir. E, o yüzden L-karnitinli çaylar hem rahatlıkla bizim yağ yakımımıza yardımcı olacaktır, hem de dediğim gibi ödem atıp metabolizmayı hızlandırmamıza da yine bize yardımcı olacaktır.